George Orwell'ın 1984 romanı, bireyin yalnızca davranışlarının değil, düşüncelerinin ve hatta duygularının bile devlet tarafından kontrol altına alındığı bir geleceği anlatır. Roman, dünyanın üç büyük süper devlete bölündüğü bir dönemde geçer. Oceanya, Eurasia ve Estasia. Bu üç devlet sürekli bir savaş halindedir. Ancak bu savaşın gerçekliği belirsizdir. Düşmanlar zaman zaman değişir ve halktan bu değişimi sorgulamadan kabullenmesi beklenir. Romanın geçtiği Oceanya, mutlak iktidarın simgesi olan parti tarafından yönetilir. Parti, her yerde yüzü görülen ama gerçekte var olup olmadığı bile bilinmeyen büyük birader figürü aracılığıyla halk üzerinde mutlak bir otorite kurmuştur. Büyük birader, bir insan olmaktan çok, gözetimin, korkunun ve itaatin sembolüdür. İnsanlar evlerinde, iş yerlerinde ve sokaklarda bulunan telekranlar sayesinde sürekli izlenir. Bu ekranlar hem propaganda yapar hem de bireyleri denetler. Bu dünyada yalnızca yanlış bir söz söylemek değil, yanlış bir şey düşünmek bile suçtur. Partinin ideolojisi, mantığı bilinçli olarak yok etmeye dayanır. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir ve cehalet güçtür sloganları, ilk bakışta anlamsız ve çelişkili görünse de partinin istediği tam olarak budur. İnsanların çelişkiyi fark etmesine rağmen bunu kabullenmesi. Bu zihinsel durum çifte düşünce olarak adlandırılır. Çifte düşünce, bireyin aynı anda iki zıt fikre inanabilmesini ve bunun farkında olmasına rağmen rahatsızlık duymamasını sağlar. Böylece parti, gerçeğin ne olduğunu belirleme gücünü tamamen eline alır. Artık gerçek, nesnel bir olgu değil, partinin o gün söylediği şeydir. Romanın ana karakteri Winston Smith, dış parti üyesi sıradan bir devlet memurudur. Gerçek Bakanlığı'nda çalışır. Ancak bu bakanlığın adıyla yaptığı iş arasında büyük bir çelişki vardır. Winston'un görevi, geçmişe ait belgeleri, gazeteleri ve arşivleri partinin güncel söylemine uygun hale getirmektir. Parti dün söylediği bir şeyi bugün inkar ederse, Winston ve onun gibiler geçmişi yeniden yazar, eski bilgileri yok eder ve sanki hiç yaşanmamış gibi davranır. Böylece geçmiş sürekli değişir ve kimse partiyi yalanlayamaz. Winston, bu sistemin farkındadır ve onu asıl rahatsız eden şey, geçmişin gerçekten var olup olmadığını kanıtlayacak hiçbir şeyin kalmamasıdır. Kendi anılarına bile güvenemez hale gelir. Bu durum Winston'u yalnızca sisteme değil, kendi aklına karşı da kuşku duyan bir insana dönüştürür. Winston'un içsel isyanı, yasak olmasına rağmen bir günlük tutmasıyla başlar. Günlük tutmak, düşünce suçunun en açık biçimidir.
Çünkü parti, bireyin kendi kendine düşünmesini bile tehdit olarak görür. Winston günlüğüne partiye duyduğu nefreti, büyük biradere olan öfkesini ve gerçeğin sistemli biçimde yok edilişini yazar. Bu yazma eylemi, onun için hem bir rahatlama hem de bilinçli bir tehlikedir. Winston, yakalanacağını bilir ama yine de yazmaktan vazgeçmez. Çünkü onun için asıl dayanılmaz olan, gerçeğin tamamen yok olmasıdır. Bu karanlık ve baskıcı dünyada Winston'un hayatına Julia girer. Julia, genç ve enerjik bir parti üyesidir. Dışarıdan bakıldığında kurallara uyan, sisteme sadık bir insan izlenimi verir. Ancak Winston'la kurduğu ilişki, onun da rejime karşı gizli bir öfke taşıdığını gösterir. Julia'nın isyanı Winston'unkinden farklıdır. O, sistemi teorik olarak yıkmak istemez. Sadece ondan küçük kaçamaklarla intikam alır. Winston ve Julia arasındaki ilişki, yalnızca iki insanın yakınlaşması değil, partinin en çok korktuğu şeylerden biridir. Çünkü parti, insanların birbirine bağlanmasını, sevmesini ve özel bir alan yaratmasını istemez. Aşk, sadakati devletten alıp bireye yönlendirdiği için tehlikelidir. Winston ve Julia'nın gizli buluşmaları, Winston'a kısa süreli de olsa özgürlük hissi verir ve ona sistemin yenilebileceği umudunu aşılar. Winston, bu umutla toplumun büyük çoğunluğunu oluşturan proleterlere yönelir. Proleterler, yoksul ama partinin doğrudan baskısından görece uzak yaşayan insanlardır. Winston, gerçek bir devrimin ancak onların bilinçlenmesiyle mümkün olacağını düşünür. Ancak zamanla anlar ki proleterler, sistem tarafından bilinçsiz bırakılmıştır. Gündelik dertler, basit eğlenceler ve yoksullukla meşgul edilen bu insanlar, sorgulama yetilerini neredeyse tamamen kaybetmiştir. Bu da Winston'un umutlarını zayıflatır. Winston'un bir diğer yanılgısı, İç Parti üyesi O'Brien'e duyduğu güvendir. O'Brien, Winston'a sanki sisteme karşıymış gibi davranır ve ona yasaklı bir kitap verir. Bu kitap, rejimin nasıl işlediğini, savaşların neden sürdürüldüğünü ve partinin gerçek amacını anlatır. Winston, sonunda gerçeğe ulaştığını düşünür. Ancak bu da partinin bir oyunudur. Winston ve Julia, güvende olduklarını sandıkları bir odada yakalanır. Odanın duvarında gizli bir telelekran vardır. Yani parti onları en başından beri izlemektedir. Winston, Sevgi Bakanlığı'na götürülür. İsmi sevgi çağrıştırsa da burası işkence, sorgulama ve beyin yıkamanın merkezidir. Burada O'Brien, Winston'un karşısına çıkar ve aslında her zaman partiye sadık olduğunu açıklar. O'Brien, Winston'a partinin gerçek amacını anlatır.
Parti, insanları mutlu etmek, düzen sağlamak ya da toplumu geliştirmek istemez. Parti yalnızca iktidar ister ve bu iktidarın sonsuza kadar sürmesini amaçlar. Winston, ağır fiziksel ve psikolojik işkencelere maruz kalır. O'Brien, ona gerçeğin mutlak olmadığını, gerçeğin partinin söylediği şey olduğunu kabul ettirmeye çalışır. 2 artı 2 kaç eder? Sorusu, bu noktada bir matematik problemi olmaktan çıkar. Gerçeklik algısının simgesine dönüşür. Winston, parti isterse 2 artı 2'nin 5 ettiğini kabul etmesi gerektiğini öğrenir. Son aşamada Winston, Oda 101E'ye götürülür. Bu oda, her insanın en büyük korkusunun kullanıldığı yerdir. Winston'un en büyük korkusu farelerdir. Bu korku karşısında Winston tamamen çözülür ve Julia'ya ihanet eder. Bu ihanet, parti için zaferin son adımıdır. Çünkü parti, bireyin sadece itaat etmesini değil, içtenlikle teslim olmasını ister. Winston'un ihaneti, onun ruhunun da kırıldığını gösterir. Romanın sonunda Winston serbest bırakılır. Ancak artık eski Winston değildir. Duyguları körelmiş, düşünme yetisi zayıflamış, içi boş bir insana dönüşmüştür. Julia ile yeniden karşılaştıklarında aralarında hiçbir bağ kalmadığı anlaşılır. İkisi de birbirine ihanet etmiştir. Roman, Winston'un bir kafede otururken büyük biraderin yüzüne bakması ve ona karşı sevgi hissettiğini fark etmesiyle sona erer. Bu sahne, bireyin tamamen yenildiğinin, yalnızca bedenen değil zihnen de teslim alındığının simgesidir. Felsefi derinlik. 1984, iktidarın yalnızca bedenleri değil, zihni ve hatta gerçeğin kendisini ele geçirdiğinde insanın neye dönüşeceğini sorgulayan bir romandır. Orwell, bu dünyada baskının kaba şiddetten çok daha etkili bir biçimini gösterir. Gerçeği tanımlama gücünü elinde tutan bir iktidar. Eğer geçmiş sürekli değiştirilebiliyorsa, hafıza güvenilir olmaktan çıkar ve insan kendi deneyimlerinden bile şüphe etmeye başlar. Böyle bir düzende akıl, hakikati arayan bir araç olmaktan çıkarak itaatin hizmetine girer. Partinin istediği şey, insanların yalanı kabul etmesi değil, yalan ile gerçeğin arasındaki farkı artık hissedememesidir. Çifte düşünce, insanın kendine karşı yabancılaşmasının en uç noktasıdır. Kişi bildiği halde inkar eder, inkar ettiğini bildiği halde inanır. Bu noktada özgürlük, bir hak değil, hatırlanması tehlikeli bir kavrama dönüşür. Aşk bile politik bir tehdit haline gelir. Çünkü sevgi bireyin sadakatini devletten alır. Orwell'e göre iktidarın en büyük korkusu isyan değil, insanın iç dünyasında kurduğu bağımsız alandır. Bu yüzden işkence yalnızca acı vermek için değil, anlamı yok etmek için uygulanır. Oda 101, korkunun insan benliğini nasıl parçaladığını gösteren varoluşsal bir deneydir. İnsan en derin korkusuyla yüzleştiğinde, Ahlak ve sadakat soyut kavramlara dönüşür. Winston'un yenilgisi fiziksel değil, metafiziktir. Çünkü yenilen bedeni değil, hakikatle kurduğu bağdır. Roman, gerçeğin nesnel bir varlık mı yoksa güç ilişkilerinin bir ürünü mü olduğunu sorgular. Eğer iktidar 2 artı 2 5'tir diyebiliyorsa, akıl artık direnemez. Bu durumda insan, düşünen bir varlık olmaktan çıkıp programlanmış bir nesneye dönüşür. 1984, özgürlüğün kaybının gürültüyle değil, sessiz bir kabullenişle gerçekleştiğini hatırlatır. En korkutucu olan ise insanın sonunda bu kabullenişi sevgi sanmasıdır. 1984, özgürlüğün yalnızca fiziksel zincirlerin kırılması olmadığını, asıl mücadelenin insan zihninde yaşandığını anlatan son derece karanlık bir romandır. Orwell, bu eserle mutlak iktidarın gerçeği, tarihi ve insan ruhunu nasıl yok edebileceğini gösterir. Romanın etkileyiciliği, sunduğu umutsuzlukta yatar. Çünkü 1984, bireyin tamamen yenilebileceğini ve bunun mümkün olduğunu cesurca söyleyen nadir eserlerden biridir.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutma.